Dogma doksan beş. Sinemanın yüzüncü yılı bin dokuz yüz doksan beşte Danimarkalı yönetmenler Thomas Vinterberg, Lars von Trier ve birkaç arkadaşı ile birlikte yarattıkları sinema akımı. Dogma doksan beş hareketi Vinterberg ve Trier tarafından yazılan bir manifesto ve ona eşlik eden bir antla başlamıştır. on üç Mart bin dokuz yüz doksan beşte Paris'teki bir sinema konferansında bu akımı açıklamışlardır. Bu avantgard film hareketi daha sonraları Dogma doksan beş Kolektif olarak genişlese de iki bin beş yılında kurucuları tarafından feshedilmiştir. Dogma Hareketi adı altında içinde Türk yapımlarının da bulunduğu yaklaşık seksen film çekilmiştir. doksanlı yıllarla birlikte daha büyük bütçeli aksiyon temalı filmlerin çekilmeye başlanması ve hızla gelişen özel efektler bu hareketin doğuşunda etkili olmuştur. Hareketin yaratıcıları filmin yapımında yeni bir uç nokta yaratmak istemişlerdir. Amaçları yönetmenlerin tekrar gücü ellerine almalarını sağlamaktır. Yayınlanan manifestodaki kurallar şöyledir. Çekimler kesinlikle stüdyo dışında yapılmalıdır. Görüntülerden ayrı bir şekilde ses üretilmemeli, sadece sahne içinde müzik varsa o kullanılmalıdır. Filmler el kamerası ile çekilmelidir. Kamera ile elde edilecek hareketlilik ya da hareketsizlikler serbesttir. Asla yapay ışık kullanılmamalı ve filmler her zaman renkli olmalıdır. Film, öldürme, silah benzeri gelişigüzel aksiyonlar içermemelidir. Optik numaralar ve filtreler kesinlikle yasaktır. Film bulunduğu yerde ve zamanda geçmelidir. Film formatı akademi standartlarında yani otuz beş milimetrede olmalıdır. Ve son olarak jenerikte yönetmen ismi belirtilmemelidir. Ayrıca yönetmen kişisel adlardan sakınacağına, artık sanatçı olmadığına, anları bütününden daha önemli gördüğü gibi bir iş yaratmaktan kaçınacağına, en büyük hedefinin karakterlerinden veya ortamdan gerçeği açıkça çıkarmak olacağına ve bunu elinden geldiğince iyi tatlarla, estetik faktörler pahasına yapacağına and içer. Yönetmenler ışık ve ses gibi konularda koydukları kurallara zaman zaman uymadıklarını itiraf ederler. Ama bana kalırsa uymadıkları tek bir kural vardır. Bu filmlerin isimlerden bağımsız bir iş olması. Yarattıkları etkiyle öyle büyük bir başarı elde ederler ki hala Dogma hareketini ya da yaptıkları eserleri onların ismini anmadan geçemiyoruz. Dogma doksan beş bu kurallar ile filmin yapımını sadeleştirmek ve saflaştırmak istemiştir. Böylece seyirci ve film arasında büyük prodüksiyonlu filmlerde oluştuğunu düşündükleri bariyerden kurtulabileceklerdir. Aynı zamanda bu hareket o dönemde de var olan ve anlamını kaybetmeye başlamış, endüstrileşmiş, seyirciden uzaklaşmış sinemaya karşı bir başkaldırı olarak görülür. Aşırı estetize edilerek gerçeklikten kopan, yönetmen değil, yapımcı ve stüdyo yapımı ana akım filmlere karşı duran Dogma doksan beş, hikayeyi, oyuncuları ve yönetmeni daha çok ön plana çıkarır. Bu sinema akımının ilk filmi Dogma No bir olarak adlandırılan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Vinterberg tarafından yönetilen Festen filmidir.
elli birinci Cannes Film Festivali'nde kendine yer bulan film, jüri özel ödülüne layık görülerek hareketin ilk adımını çok sağlam basmasını sağlar ve uluslararası platformlarda dikkat çekmeyi başarır. Hikaye, Helge isimli saygın bir adamın altmışıncı doğum gününde yaşanan olayları konu alır. Helge'nin dostları ve ailesi otelvari malikanesinde toplanırlar. Helge'nin yaşça en büyük kızı olan Linda yakın bir zamanda intihar etmiştir. Fakat parti buna rağmen keyifli bir şekilde başlamıştır. Her şey mükemmeldir. Ta ki Linda'nın ikizi Christian kadehini kaldırıp babasının kız kardeşiyle kendisine çocukluğu boyunca cinsel istismarda bulunduğunu duyurana kadar. Bu habere rağmen anlık bir dehşeti misafirlerin nezaketi izler. Sorun yabancılaştırılır. Herkes yemeğine kaldığı yerden devam eder. Sahip oldukları konumları korumak adına ve her şeyin eskisi gibi devam etmesini istemeleri sebebiyle takındıkları bu tavır göz önüne alındığında Festen, burjuva kesimine yapılmış sert bir eleştiri filmidir. Evdeki aşçı ve hizmetlilerin de Christian'a destek vermesi, ev içindeki otoriteye karşı çıkarak bu burjuva eleştirisini destekler. Fakat birkaç kadeh ve devam eden ifşa sonrası ikiyüzlülük de son bulacaktır. Geriye sadece tüm çıplaklığıyla hakikat ve krizler kalır. Adeta bir şölen niteliğindeki film sonlarına yaklaşırken bir utanç tablosuna dönüşür. Vinterberg, dogma kurallarına uyarak izleyiciyi gerçekliğe daha da çok çekerek yüksek prodüksiyonlara gerek olmadan olayın kendi kaosuna bizi hapseder. Özetle bu insanların bize anlatmak istediği şey şudur. Sinema bir sanattır. Filmler ise birer sanat eseri olmak zorundadır. İyi filmin büyük bütçelerle çekildiği yanılsamasının yayıldığı, yeni teknolojinin sinemanın her alanında öne çıktığı, gişe ile sanat kavramının arasının giderek açıldığı bir dönemde yaşıyoruz. Sinema endüstrisi olmasaydı iyi filmler yapılabilirdi sözü, sinema hakkında bize en net anlamı ifade eden sözdür sanırım. Sinema, bir senaristin ya da yönetmenin toplumsal kaygılardan arınarak, gişe ve para amacı gütmeden, siyasi ve ideolojik baskılardan sıyrılarak kamerasını istediği gibi kullanma özgürlüğüdür. İşte o zaman sinema gerçek bir sanata dönüşür.